Merhabalar dostlar, yedi Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, dokuz kırk sekiz eşleşmeleri de belli oldu. Bakın bu eşleşmeler seans açıldığında dokuz elli beşe değişebilir arkadaşlar. Borsamız kötü, onu söyleyelim. Endeks eksi birin üzerinde şu anda hala. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar tavan olan hisselerimize C M H, S D T R, M A K T K, Otto ve Ecilç arkadaşlar tavan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bunu söyleyelim. Ee, daha doğrusu açılışa kadar şu anda eşleşmeleri tavan gözüküyor. Ahsen Gayrimenkul, Kiler Holding, Eskar, D A B Gayrimenkul ve K G Y O arkadaşlar da bunlar da diplerde, yani taban olan hisseler olarak karşımıza çıktı. Şimdi şöyle hisseleri aşağı doğru kaydıracağım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edin. Hani gönül isterdi ki arkadaşlar yukarı yukarı uçsun ama tabii siyasi gerginliği, hafta sonu olabilecek bir siyasi gerginliği kimse hesaba katmamıştı. Yani biliyorsunuz ki belediye başkanlarının gözaltına alınması, arkasından baklavadan eurolar çıkması, arkasından Özgür Özel'in arkadaşlar konuşmasına Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma açılması ve ortalık biraz gerildi arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah faiz indirim kararını çok da etkileyecek bir durum olmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.